İsmim Furkan, soyisim Serttaş. Genelde evde boş vakitlerimde projeleri değerlendiririm. Bugün kuzenim geldi Gölhisar'dan Karamanlı'ya. Markete gittik. Marketimizde böyle bir cihaz bulduk. Elimizde Çin işi. 5 liraya satılıyor markette. Bu ne işe yarıyor? Tabii herkes yumurta çırpıyor gibi, yani ne bileyim böyle bir şeyler çırpıyor gibi anlar ama öyle bir alet değil. Bu alet resmen masaj aleti. Evet, kafanızı böyle yapıyorsunuz. Ne bileyim böyle yaptığınız zaman kafanıza bir size karşı beyninizde şeyler yaratıyor ve rahatlıyorsunuz. Tabii bu bir süre sonra elinizde yormaya başlıyor. Ve biz de buna dedik ki otururken bir cihaz yapalım. Yapar mıyız? Yapamaz mıyız? Yapar mıyız? Yapar mıyız derken bir cihaz icat ettik. Evet, şimdi o cihazı size göstereceğim. Cihazımız burada. Motorlu. Motor aksamı var. 12 volt motor taktık. Bir tane 12 volt adaptör. Şu anki ilk etapta yaptığımız motor biraz hızlı çalışıyor tabii. Bu deneme amaçlı, yani demo ürünümüz. Tabii buna bir motor daha geliştireceğiz. Bu motoru geliştirdiğimizde bu motor daha hızlı olacak. İşte daha yavaş ve daha güzel olacak. Bu cihaz nasıl çalışıyor göstereyim. Şu taban duvara veyahut da istediğiniz noktaya monte edilip kafanıza göre ayarlanacak ve ona göre bu cihaz aşağı yukarı yaptığı zaman da size bir rahatlık sağlayacak. Nasıl çalışıyor bir deneyelim. Şöyle tutuyorsunuz, yani bu monteli olduğunu düşünün. Bu tabi böyle olduğu zaman da siz ister istemez psikolojikmen veyahut da mekanikman olarak rahatlama hissedeceksiniz. Bu projeyi de ilk defa biz yaptık galiba. İlk defa bunun buluşunu sağlayan biziz. Ve bunu geliştireceğiz. Bunu internet ortamında araştırdık. Gerek YouTube, gerek Facebook, gerek izlesene.com'da. Bunlar da böyle bir video bulamadık. Ve biz de bunu geliştirdik. Yani biz örnek olarak onları yapalım dedik. Örnek bulamadık. Şimdi bunu ilk olarak Türkiye'ye ve dünyaya biz tanıtıyoruz. Furkan Serttaş ve Ramazan Özsarı. Size iyi geceler dileriz. Allah